Bahar ve İsmail çiftinin ilginç tanışma hikayesi.
Telefon numaramı vermiştim oraya arkadaş arıyorum diye.
Eşimin numarasını aldım.
Şarjım bitmiş, telefon kapanmış.
İşte o gün mesajı bekledim ama o gün cevap gelmediği için bir yıl boyunca hiç birbirimizi görmeden birbirimizi sevdik.
İsmail Bey'in özel garajı nasıl tasarlanacak?
Kapıları olsun, açılsın. Garaja araba girsin. Kapıları kapansın.
Aa, süper olurdu.
Sorunlar nedir?
Bir, masa.
Buyurun.
Mutfakta rahatsız olduğum olaylar masaya yanaşamamam.
Yukarıdaki dolaplara nasıl ulaşıyorsunuz?
Kullanamıyorum, hiç kullanışlı değil, elverişli değil. Boyumuz kısa, ne yapalım?
Tül yandı yani.
Hatta kornişi böyle çektik, kopardık. Bir kere tutuştu. Bunun için korkuyorum.
Mimarımız mutfakta nasıl bir kaza atlatacak?
Eyvah!
Maşallah diyorum Bahar Hanım.
Beni şimdi korkutun.
Korkma hayatım, bir şey olmaz.
Nasıl
Valla beni de
Geçer.
çektim?
korkuttunuz.
Ev sahibimiz neden kaçacak?
Aa! Rezillik diz boyu. İşinize gelen yeri görmeyin. Ha bir de ben taşıyacağım. Bu ne ki ya? Hüseyin Usta doldurma, doldurma. Kaçıyorum, çok yoruldum. Bir de azar işitiyorum üstüne üstelik ya. Olur mu böyle şey?
Koca çifti alışverişte ortak kararlar alabilecek mi?
Kırmızı.
Değil bence.
Benim mutfağım beyaz olacak.
Burada kavga etmeyelim. Beyaz olmasın, hayır.
Çok güzel ya.
Sen benim ömrümü yedin zaten.
Tava var mı burada?
Ben annemi istiyorum.
Tava mı?
Olsun tamam olsun. Bir şey beğenmiyorsun, bir şey beğen.
Oklava da olabilir.
Evde hesaplaşacağız ama.
Mimarımızdan çok özel niş soslu niş börek tatlısı tarifi.
Evet, bu da hazır. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? İlaç gibi. Sıra geldi niş börek tatlımızın niş şeklini almasına. Niş soslu niş börek tatlısı az sonra hazır olacak.
Ambulans falan aradınız mı? Ben bayılacağım.
Yeter artık hadi.
Hadi Selim Bey, hadi.
Kapıyı kıracağım yoksa bak.
Bahar Hanım daha modern ve kullanışlı hale gelen mutfağını nasıl bulacak?
Ve üç, iki, bir.
Wow.
Aa, harika.
Wow.
İnanamıyorum.
Süper.
Şok oldum. Yıllardır böyle bir mutfağın hayaliyle yaşıyordum. Çok güzel olmuş. <laughs> Çok güzel rüya.
Rüyalarda gibiyim şu anda var ya.
Dilim tutuldu. Konuşamadım.
Ben artık burada yatmak istiyorum.
<laughs> Ne demek efendim?
Mümkün mü?